Ters yapıyor.
Herkese merhabalar. Şu an bekleme alanındayız. Kapımızın açılmasını ve kapımızı öğrenmeyi bekliyoruz. Merhaba Azra.
Bunları göreceğiz. Liman, Kültür Kolon
Selamlar.
Selam.
Plaza Catalonia, Plaza Espana, La Sagrada Familia, La Sagrada, La San.
Heyecanlıyız çok. Aynen bunları göreceğiz. Babam da işte gideceğimiz yerleri okuyor. Biz de tur rehberimizin bize yazmasını bekliyoruz.
İspanyolca ben öğrenmek isterdim ya.
Şimdi bu kadar.
Gelmek
Evet. Merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Şimdi hava şeyine gidiyoruz. Kapımıza gidiyoruz. Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız.
Kaç numara?
F14.
İyi, haydi bakalım, iyi yolculuklar.
Cam kenarına falan oturacağız şimdi Azra'yla.
Arkadaşlar.
Kendine vereceksin cam kenarına.
Yol verin şöyle ileride.
Bakacağız. Bakacağız bakalım. Şimdiden çok heyecanlıyız.
Şimdi iniyoruz ileride.
Evet, iniyoruz. Görüşürüz, bay bay. Herkese merhabalar. Şimdi uçağa bindik daha yeni.
Evet.
Bayağı biraz heyecan basmaya hafiften başladı.
Bayağı biraz
Vloglar tabii ki de çekiliyor.
çekiliyor. Yapıyoruz.
Hatta Reels falan için de uğraşıyorum. Sen de uğraşıyorsun.
Sen şakasın.
Tabii.
Sen biliyorsun.
Tabii. Öyle şimdilik güzel. Annemlerden biraz ayrıyız. Yapacak bir şey yok.
Bizim yerimiz o kadar kötü gösteriyor ki.
Evet.
Önünü biz seçmedik.
Aa, oluyor mu?
Oldu.
Evet, biraz ballıyız bu konuda. Özellikle Azra tam cam kenarına denk geldi.
Arkadaş tam cam kenarında.
Şimdi çok güzel gidiyor.
Hı. 2,5 saat sonra Barcelona'dayız.
Yemeklerimizi yerken ASMR videosu.
Ay evet.
<laughs> Evet, onu yemeklerimizi yerken de bir video çekeyim.
Ablamla sabahtan beri o sandviçin hayaliyle <laughs> bir tek yumurta kraker ve kurabiye yedik.
Evet. Bir de kahve içtik. İki yudum.
İki yudum içtik.
Şimdilik öyle bir yoruldum.
Dur bekle, ben de çekeceğim. Arkadaşlar, Vlogception mu deniyordu buna?
Bilmiyorum ki. Hiç duymadım.
Öyle bir şey deniyordu. Aa.
İşte biz de vlogger olduk, çıktık.
Sorma ya abla kardeş.
Fena. Aslında YouTube alsan tatlı olur. Onu çekiyor şu an. Çekiyor. Bir dakika, gözüküyor mu?
Şu anda geldik.
Evet, şimdi bye bye.
Şimdi uçaktayız.
Sen selam ver. Bye bye de.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, şimdi Azra kamerasının üstündeki şeyi çıkaracak.
Evet arkadaşlar.
Hadi izleyelim Azra'yı.
Çıkartıyorum. Umarım bir fark olur bu arada. Olmazsa benim tadım kaçacak.
Keşke yukarıdan çıkarsaydın hadi.
Ama denedim ama olmadı.
Hadi Azra. Bence ön kameran gayet normalmiş bu arada.
Kanka çok değişti.
Kanka bir şey olmadı. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi.
Bir şey diyeceğim. O kadar değişti. Seninkinden daha iyi şu an.
Evet. Anladım şu an ne demek istediğini. Arkadaşlar şimdi ineceğiz uçaktan.
Electronic devices. Please be careful while opening the overhead bins when the aircraft reaches its final parking position.
Hemen çevireyim. Aynen bayağı gördünüz.
Thank you for flying with Turkish Airlines.
Sardı.
Merhaba. Şimdi tur şeyine bindik biz. Otobüsüne falan bindik. Sonunda bavulumuzu falan aldık. Biraz beklemiştik.
Bu arada İspanya'nın biz şu anda ikinci büyük şehrindeyiz.
Şu an böyle otobüse falan şöyle.
Kalabalık şehrindeyiz. İspanya nüfusu 47 milyon.
Bayağı güzel.
Şu an bilgileniyoruz.
Bunun yaklaşık 6,5 milyonu Madrid'de, başkentte yaşıyor.
Biraz sonra keseceğiz.
5 milyonu yaklaşık olarak da Barcelona'da yaşıyor.
Özellikle şey zamanında. Servis zamanında.
Aynen serbest zamanla. Tamamdır o zaman. Herkese merhabalar. Şimdi annemleyiz. Anne selam ver.
Merhaba herkese.
Şimdi La Sagrada Familia'ya geldik biz. Şurası. Şimdi serbest zamandaymışız. Serbest zamandaymışız. Azra selam versen de.
Selam.
Hadi.
Şimdi biz nereye gideceğiz bilmiyorum. Biraz acıktım şahsen. Sandviç falan yiyebilirim. Sandviç hazırladık geldik. Çünkü çok zekiyiz. Ekonomi. Neyse. Öyle. Şu an etraf güzel bu arada böyle. Böyle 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 böyle.
Yukarıda bir şey yok zaten. Aşağı doğru gidip bakıyordum.
Öyle.
Sen dedin ki
Okey.
geldiğimiz
Okey. Tamam. Şimdi sonra görüşürüz. Bye. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi serbest zamana denk geldik. Serbest zamana geldik.
Evet. Aşırı güzel her yer.
4 saat boş zamanımız var. Geziniyoruz şimdi. Belki bir yemek falan yiyeceğiz. Ona bakıyoruz. Sonra takıcılara falan uğramak istiyoruz. Sen de gelebilirsin.
Hediyelik eşya falan almak istiyorum arkadaşlarıma.
Aynen takı falan ben istiyorum bayağı.
Bir de tişört falan öyle şeyler.
Aynen evet öyle bir şey bulsak mükemmel olacak. İkinci el.
Ama bence şu an burada olmayacak o. Neyse öyle hissettim.
Onu bilmiyorum ama
Ben bir tane tişört aldım ama çok basic bir tişört. Yani normalde
ve ben baskısını beğenmemiştim.
ben beğenmiştim ama 15 euro dedi. Dedim ki
Onun 5 katını daha güzelini bulabilirsin yani.
no. Hayır, 18'e çarpamadım bile, öyle düşünün.
<laughs>
Öyle yani. Şu sokağa bir çekeceğim ben.
Şu an böyle çok mükemmel bir yerdeyiz. Bir saniye. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. İstiklal, Türkiye'nin İstiklal Caddesi'nin çakması olduğunu söylediler. Çakması yani.
Babam söyledi.
<laughs> Ama yok, tur rehberimiz de ona benzer bir şey dedi. Şu an öyle boş boş yürüyoruz, bakıyoruz. Ve benim acilen tuvalete gitmem lazım. Belki tekrar buluştuk. Bir saniye ben tekrar anlatacağım.
Durun
Hello guys.
Sanki çıkamadım.
Şimdi akşam yemeğine geldik biz birazcık. Ben dondum. Ne söyledik? Bunun ismi neydi?
Bayağı.
Paella. <laughs> Hemen kalanını gösteriyorum. Şu kadar kaldı. Aynen.
Arkadaşlar zaten %70'i bendeydi.
Azra yedi çoğunu. Ben beğenemedim. İspanya'nın çok değerli kültürü bir yemeğiymiş.
Arkadaşlar gayet güzel.
Fakat ben sevemedim.
Bizimkiler de bence çok sevmediler. Azra sevdi sadece. Bir de
Ben beğendim.
En arkada bizim Türkler de oradaymış.
annem beğenmiş. Bir de şey, annemler de şey söylediler.
Ya horluyor morluyor değil mi Azra?
Midye. Midye söyledi. O da şöyle.
Bilmiyorum ki.
Onlar da yediler. Ben midye de sevmiyorum.
Onlar da böyle.
Bizim restorandan oturmuşlar.
Özellikle bu dolma değil, normal midye olduğu için onu hiç sevmiyorum.
Nasıl arkamızda?
Şimdilik böyle. Ve benim şarjım bir.
Yo, ne ya kocaman şeyler. Ben Türk adamlara ben şeylerine bakıyordum.
Her an bitebilir. Ama çoğu şeyi çektiğimi düşünmekteyim.
Sangria kocaman şeyler var.
Eve giderken, odaya giderken alışveriş yapacağız.
Sandviç. Yani
Birkaç tane abur cubur falan.
Böyle litre onlar sangria söylemişler.
Çünkü benim karnım hiç doymadı. Ben aslında falan bir şey yedim.
Ben onlara hiç insanlara dikkat etmedim.
Öyle. Yani ben tavsiye etmiyorum.
Sangrileri gördüm kocaman.
Yani bir de bu arada biralar çok pahalı burada. Haberiniz olsun. 18 euro. 1 litresi.
Tamam geliyor ya.
Tamam. Bye bye. Ben gidiyorum. Şimdi bye bye. Günaydınlar. Ay sivilce çıkmış galiba. Neyse. Bugün günlerden ne zaman, kaç ki bugün? Bugün günlerden pazartesi. Bizim bugün İspanya'daki ikinci günümüz. Şimdi oturayım birazcık. Şimdi kahvaltımızı yapıp geldik odaya. Bugün serbest günümüzmüş. Ve biz tura gideceklerle toplanıp beraber bir yerlere gideceğiz. Yani en azından ortak taksi kullanacağız. Belki beraber gitmeyiz ama ortak taksi kullanmaya karar verdik. Şimdi yarım saat içinde hazırlanmamız gerekiyor. Ben dişimi falan fırçaladım az önce. Dişimi fırçaladım. Şimdi ne yapıyorum ben? Giyinmeye başladım. Giysilerimi falan hazırladım şimdi zaten dün akşamdan. Onları giyinmeye başladım. Daha makyaj falan hiçbir şey yapmadım. Giyinmeye başladım. Sonra öyle. Outfit'imi zaten inşallah paylaşacağım birazdan giyinip adam akıllı. Sonra party time. Öyle. Çok sıkıcı bir konuşma oldu. Neyse. Bye bye. Bye bye. Merhaba. Şimdi giyindik, hazırlandık. Şeye gideceğiz. Şimdi gidmeye hazırlandık işte. Bildiğiniz üzere. Bak etraf böyle bu arada, bir dakika. Şu an lobideyiz. Aynen. Lobideyiz. Annemler hala gelmediler. Onları bekliyoruz. Azra da burada takılıyor. İşte bugün hala ne yapacağım tam olarak emin anlamadım yani ne yapacağımızı.
Geldiler sonunda.
Tamam neyse ben kapatıyorum. Bye bye. Şimdi taksiye bindik. Anne selam ver. Taksiye bindik. Şimdi nereye gidiyoruz? Hayvan bahçesi. Nereye gidiyoruz orası? Marina'ya gidiyoruz.
Parka. Hayır, Marina'ya gitmek istiyorduk ama İngilizce bilmediğimiz için küçük anlaşmazlık yaşandı.
Bir parka gidiyormuşuz. Evet, tatsız oldu. Hayır söylüyoruz ama İspanyolca istiyorlar.
Olabilir biraz yer açtı.
Azra sana gösterdi böyle bunu istiyoruz falan diye. Bari umarım doğru yere götürüyorlar falan. Pahalı bu arada, çok ucuz değil. 24 lira. Aynen 24 euro mu?
Hı?
24 euro Bilmiyorum. Tahminen 24 euro diye bekliyorum. 26-24 euro gibi bir şey olması lazım taksi. Galiba burada gittiğimiz yola geri değil galiba.
Aslında ucuza geliyor. Yani sonrasında bir şey olup teke böler, dörde bölerse 4 euro gibi.
6 nasıl 4 euro oluyor?
Ama biz 4 kişi olduğumuz için 24 euro gibi düşün.
Tamam, 4'e böl 6.
Aa evet, ben 6 kişi. Neyse.
Matematik deyince de Azra.
İyiyiz, iyiyiz.
Neyse şimdi öyle yoldayız. Gidiyoruz. Orada zaten daha dolu dolu çekeriz. Şimdilik böyle. Sen de bay bay Azra.
Bye bye.
Şimdilik bay bay. Bye. Herkese merhabalar. Şimdi geldik. Neredeyiz şu an biz? Anne. Biz neredeyiz şu an?
Ali biz neredeyiz?
Nasıl nerede?
Şu an La Pera yok açmıyor galiba.
Mekan olarak.
Hayvanat bahçesine yakın şeydeyiz ya.
Hayvan bahçesine yakınmış. Bir saniye hemen arkaya göstereyim. Güzel, çok güzel.
Park de la... Nasıl yazıyor?
Okay. Ha.
Park bir şey yazıyor. De la Barcelona mı? Bir şey yazıyor.
Öyle bir şey duydunuz zaten. Şu an sokaklar çok güzel.
İşte hayvanat bahçesi bir şey.
Bunları şimdi çekeyim, bir dakika, bir saniye hemen. Merhaba. Bu arada ben bu şapkayı hiç çekmedim galiba. Yeni aldım az önce. Az önce de sabaha karşı almıştım.
Bir şeye baksaydık. Bugün de burada
3 euroya aldım. Bence çok kaliteli bir alışveriş oldu. Ben bu fiyatı Türkiye'de bulamazdım.
Olmaz falan diyecektim ama ayakkabı. Gerçi alamayız. Yani ne yapacağız? Ne yapacağız?
Sonra yemek yedik. Öğlen yemeği yedik.
Bin.
Pad Thai diye. 10 euroydu. Fotoğrafını falan koyarım belki. Koyabilirsem deneyeceğim koymayı. Onu aldık yedik. Bayağı bekledik. O yüzden pek şey yapmadım. Yemek güzeldi bu arada ama biraz ekşi, çok acı. Şu an ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ben ayakkabı falan beğendim çok. Fakat 41 numarası yoktu. Öyle maalesef ki. Çok beğenmiştim. Bir de ucuz geliyor şeyden. Türkiye'den daha ucuza geliyor. Şimdi Nike'ın kendisi mağazasına girdik, orada da yoktu. Beğenmedim yani. Çok az bir seçenek vardı. O yüzden şimdi böyle boş boş geziniyoruz. Öyle. Neyse. Bye bye. Ben etraf çekeyim biraz.
Ya bu Pera. Pera demek ki o açık pazar yeri. Dün de kapalı, bugün de kapalı. İnsanlara tatil oluyor.
Şimdi
Doldurulmuş şeyleri çekeceğiz mi?
İspanya'nın ünlü içeceği neydi? Sangria mıydı?
Böyle çekeceğiz mi böyle doldurulmuş sangria?
Sangria. Sangria içinde limon var.
Bir de churros.
Bir de burada da churros'umuz var. Yine çekeyim.
Bir de burada babam var.
<laughs> Burada var var.
Hadi
Şimdi tadalım. Bir dakika.
Bayağı güzelmiş.
Bayağı güzel.
Güzel.
Bayağı güzel.
Şarap şey gibi. O
Çok güzel.
Anladım. Bulgaristan'da alıyoruz ya.
Bulgaristan'daki şeye benziyor.
Neydi? F ile başlıyordu.
Pelin'e benzer.
Pelin'e.
Pelin.
Bayağı güzelmiş, evet.
Güzel. Bunu içiyorum böyle. Ne?
Ailecek şarap keyifçi. Güzel güzel.
Ailenin makarası olur gibi. Arkadaşlar buyurun alın.
Beğendik. Şimdi birazdan bizi servisimiz almaya gelecekmiş bir saate.
Sangria.
Oradan odaya
İspanyolların meşhur içeceği sangria.
Biz de yapabiliyoruz evde bunu Ali.
geçeceğiz. Şu an böyle
Pelin'le yapılabilir, evet, pelinle. Gerçek şarap böyle bir şey olmaz mı?
böyle birazcık da orada Instagram'a hikaye falan attım.
Evet, bundan da yiyoruz herhalde.
Biraz 3-4 tane bir de TikTok attım.
Al al sen de.
Bu churros, miros, patatos.
İspanya'nın ilk günü olarak. Bu akşam ikinci gününü atacağım. Şimdi bu kadar update'lerim. Neyse, sonra görüşürüz. Bye bye. Şimdi her hallettik. Servise bindik. Servisten bizi almaya geldi. Çok karanlık.
Otel, ileride otelin karşısında AVM varmış. Gidecek misiniz? Ayakkabı bakmaya.
Olur.
Ayakkabı değil, ben Carrefour'a gidebilirim. Tamam.
Tamam gidelim. Siz gidecek misiniz? Siz yapın isterseniz.
Gideriz.
Bize fark etmez. Şimdi otele gidiyoruz. Galiba otelin karşısında mall varmış. Alışveriş merkezi. Ben ayakkabı almak istediğimden kaynaklı oraya uğrayabilirim bir. Öyle yani. Bir şey yapmadık bugün pek. Gezdik öyle boş boş. Öyle. Yani enerjim kalmadığı yine belli oluyor yüzümden. Görünmüyorum ki hiç. Öyle biraz. Neyse. Bye bye. Biraz sonra selam verebilirsin, kaçma. Şimdi biz şeye gideceğiz. Alışveriş merkezine gideceğiz. Çünkü birazcık bakalım Azra Carrefour'a uğramak istiyormuş. Ben de ayakkabı alabileceğimiz bir yerlere uğramak istiyorum. Babam da bize eşlik etmek istedi. Baba selam verebilirsin.
Babacığım teşekkürler.
Hello, selam.
Evet, babam da bize eşlik etmek. Annem yorulmuş birazcık, bacağı falan ağrıdı. O yüzden gelmeyecek. Biz 3 silahşörler olarak da
Sahabe.
Hadi.
3 silahşörler olarak gidiyoruz şimdi. Neyse. AVM.
Şimdi hızlı hızlı. Son 25 dakikamız kaldı büyük ihtimal. Baba, AVM'nin kafasını bulabilecek miyiz?
Görüyorsun ışıklarının yandığı yer.
Tamamdır.
Bari Centro yazıyor. Centro. 5 numara.
Centro.
Centro.
Evet.
Bari Centro.
Şimdi gireceğiz.
Center bu Barcelona Center'ını verdin mi?
Por favor.
Barcelona Centra.
Barcelona.
Merhabalar. Bugün İspanya'dan ayrılacağımız gün. Ayın kaçı? Ayın 27'si olsa gerek. Ben de şimdi giyindim. Kahvaltı ineceğiz birazdan. Şimdi makyajımı yapacağım. Öncelikle güneş kreminden başlıyoruz. Güneş kremi çok mu aşağıda? Şurada yaparım. Şimdi ay elim niye ıslak? Şimdi sabah 7'de kahvaltıya inmemizi söylediler. 8'de de Allah gidiyor. 8'de de şeye bineceğiz. Otobüse bineceğiz. Ve Fransa'ya doğru yola çıkacağız. Allah. Sonra orada bugün nereye gidiyorduk? Narbonne'ye gideceğiz bugün. Allah. Nasıl geldi? Okay. Az ne yapacaksın makyaj olarak?
Böyle bir şey bulduk ama ileride
Bakayım. Hello. Birazcık çekemedim çünkü hızlı hızlı çıkmamızı söyledi annemler. Saçım da çok kötüymüş aslında da. Neyse şapka falan takarım. Evet, şimdi odaya gidiyoruz. Bu babam, bu da annem. Şimdi Dali Müzesi'nden çıktık, bu da Azra. Dali Müzesi'nden, ay hiçbir şey göremiyorum. Dali Müzesi'nden çıktık. Şimdi <laughs> babam bize gülüyor. Bayağı bol bol fotoğraflar çekindik.
Aşırı. Bak biz de ayrı ayrı çekiyoruz. Benim sesim sana gidiyor. Senin sesin bana geliyor.
Tabii ki de.
Garip bir... Neyse bu sefer arkadan çekeyim, sen önden çek.
Şimdi işte Fransa'ya doğru yola çıkacağız. Eğlenceli bir gün. Buradan sonraki tüm turlara katılmaya karar verdik. Birazcık para boyayalım istedik. Annemler dediler bir daha mı geleceğiz? Umarım bir daha geliriz tabii. Bakalım yani şu anlık nice. Really gidiyor. Öyle. Umarım unutmam açmayı arada video. Fotoğraf çekinmekten video açamıyorum. Doğru olabilir. Hiç açamıyorum birazcık. Şu an bu arada etraf böyle.
Aynen. Öyle şu anlık böyle. Tamam. Fransa'ya gidilince umarım açmayı unutmam. Şimdilik babayım.